Evet abi. Anlat abi.
28 senedir esnafım. Karşı görmüş olduğunuz dükkan Yavuz Çadır. 28 senedir burada esnafım. Dükkan sahibim bana söylediği şey şu. Bundan 15-20 gün öncesi. Ocağın 15'ine kadar dükkanı boşaltın dedi. Tamam dedik. Fakat 15 gündür de kaçak olarak burada yıkım yapılıyor. İçeride demirler, su tesisatı çalındı. Kombiler çalındı, hırsız girdi. Bugün de yine camım kırıldı. Ufak bir şekilde elim yara oldu. Belediyeye şikayet edeceğim dedim. Çalışanlar dedi ki sakın şikayet etme. Hallederiz. Kapımı da görürsünüz şimdi. Öyle idareten bir şey koyduk. <sighs> Ya ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani yazıktır, günahtır. 28 senelik emeğim ve hatıralarım var orada. Kaçak çalışmayla. Yukarıda da spiralle, şimdi o yukarıda çalışan arkadaşlarla görüşüyorum, yıkım yapanlarla. Spiralden çıkan yangınla diyor. Dükkan sahibini arıyorum, telefonu meşgul. Duyduğuma göre de ya bir şey olmaz diyormuş. Yukarıda çalışan arkadaşlardan ufak bir yangın diyormuş ama görüyorsunuz. Hadi canımızdan da geçtik. Cana gelmedi de mala geldi. 28 senedir burada hatıralarım var benim. Bunu yapanlardan ne diyeyim? Allah'a havale ediyorum diyeceğim de. Hepsinin canı cehenneme. Ekmeğimden de oldum.
Yıkım kararı ne zaman vardı? Bunlar erkenden mi başladı işleme?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ekim ayında falan karot alındı buradan. Bize dediler ki 90 gününüz var. Kasım, Aralık, Ocak. Benim tahminime göre ocağın sonuna kadar buranın ocağın sonundan sonra boşaltılması lazım. Bize söylenen 15'ine kadar bırak. Hadi dedik tamam 15'inde bırakalım. Ya içeride eşimle de çalışıyorum. Cam kırıldı ama bu adamlar burada kaçak çalışma yapıyor. Yani belediyeye arayacağım, arama dediler. Aramadım, normalde arayacaktım. Hadi dedim insanlık. Ya psikolojik baskıya da mağdur kaldık. 15 gündür tepemizde yıkılıyor.
Herhangi bir güvenlik önlemi aldılar mı?
Hiçbir şey yok kardeşim. Bakın görün, çekin. Demirler orada. Bakın bugün yine söylüyorum. Eşim de burada. Camım kırıldı. Yukarıdan demir attılar. 1 metre mesafeyle kurtardım. Belki boynuma gelecekti. Elim cam battı. Sıçrayan camdan kanadı. Bunu elemanlara da gösterdim. Belediyeyi arayacağım dedim. İlla arama dediler. Burada yapılan iş kaçak. Çıkan yangında çalışanların spiralle demir kesmesinden dolayı oldu.
Yavuz tüple kesiyorlar, ben gördüm.
Tüple kesiyorlar. Yani kaçak çalışılıyor. 28 yıldır da emeğim var burada. Tamam. Hatıralarım var. Ölmüş babamla hatıralarım var. Malım da ziyan oldu büyük bir ihtimal. Yapanlardan, buna vesile olanlara tek bir dileğim var. Hepsinin canı kızıl tamuya.